Elçin Sanqodan çox konuşulacaq sözlər. Bəzi oyunçularla eyni proyədə çalışmaq istəmir. Aşk Kaçbeder ki yer, öylə bir keçər zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kiralık Kaşıkda oyunçunun məslik həyatında aidətən bir döyəmçi oldu. Sanqo romantik komediya ilə qazandığı ünün fərqli bir türü dizidə davam etdirmə qərarı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtu ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.